Arkadaşlar, kışlık hazırlıklarımızı poşetledik. Buzluğumuza atacağız. Karnıyarıklar, domates, patlıcan, ister musakka isterseniz yemeğini yaparsınız ve dolma biberlerimiz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgilerimle. Kanalımdan sevgiler. Arkadaşlar, patlıcan buzluğa nasıl koyulur? Kış hazırlıklarıyla başlayalım. Patlıcanlarımızı alacalı soyduk. Tuzlu suda beklettik. Sarı suyunu çıkardık. Yıkayarak kurulayalım. Patlıcanlarımızı yıkadık, iyice kuruladık. Arkadaşlar, ben yağda kızartacağım. İsterseniz patlıcanlarınızı yağlayıp tepsiye koyup fırında da kızartabilirsiniz. Kızaran patlıcanlarımız. Patlıcanlarımız kızarsın. Diğer tarafta dondurucuya koyacağımız dolma biberlerimizi de yıkadık. Güzelce kuruladık. Poşetleyelim. Dondurucumuza koyalım. Arkadaşlar, poşetlerken şöyle biberlerimizi şöyle hafif içerisine gelecek şekilde koyalım. Böyle sıralayalım. Böyle sıralayarak buzdolabı poşetine koyalım. Dolma biberlerimizi arkadaşlar şöyle poşetledik. Bir pipet yardımıyla havasını alarak sıkıca bağlayalım.
Biberlerimizi böyle poşetledik arkadaşlar. Çiğden poşetliyoruz. Buzluğumuza yerleştirelim. Kışlık hazırlıklar başlasın. Domatesimizi de arkadaşlar çiğden böyle dilimleyerek, ben her sene yaparım. Çok da güzel olur. Her şeye kullanırsınız. Çiğden dilimledik. Şöyle poşetledik. Dolma biberimiz ve domatesimiz. Arkadaşlar kızaran patlıcanlarımızın şöyle içerisini açarak çekirdekli bölümü varsa çıkaralım. Şöyle bir domates, biber ekleyerek soğuduktan sonra poşetleyip buzluğumuza atalım. Bunlar da karnıyarıklık patlıcanlar. Evet arkadaşlar, patlıcanlarımızı böyle güzelce poşetledik. Karnıyarıklık patlıcanlarımızı havasını alarak, havasını çıkararak güzelce bağlayalım. Difrizimize koyalım. Karnıyarık, dolma biber ve domates. Domatesler çiğden özellikle. Kışlık hazırlıklarımız. Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı, bildirim zilini açarsanız yeni tariflerimden haberdar olursunuz. Güzel yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Arkadaşlar bu da kuşbaşı doğradığımız patlıcanımız ve biberimizi birlikte biraz kavuruyoruz. Yemeklik yapabilirsiniz veya musakka olarak da kullanabilirsiniz. Patlıcanı bir de böyle koyalım buzluğumuza.
Hafif kavuralım. Karnıyarıklarımız, hafif kızartılan biber ve patlıcanlarımız. Arkadaşlar, musakka veya patlıcan yemeği yapabilirsiniz. Soğuduktan sonra bunu da poşetleyelim.